T R T'de canlı yayınlansın basın açıklaması yapmak üzere buradayız. Bizlere destek vermek isteyen vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Basına ve kamuoyuna geçtiğimiz haftalarda nihayet sunulan Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu için yirmi üç asırdan fazla ceza öngören iftiraname yandaş medya tarafından her gün suç unsurları aradıkları bir malzeme haline getirilmiş durumdadır. Her geçen gün medya manipülasyonlarıyla doğrular eğilmeye, gerçekler gizlenmeye çalışılmaktadır. İktidar elinde bulundurduğu medya gücüyle hakikati yalana boğdurmaya çalışmaktadır. Nedir yalan, nedir hakikat? Valizlerde para var dediler, jammer oldu ortaya çıktı. beş yüz altmış milyar yolsuzluk var dediler, iftiranamede yüz altmış milyara düşürdüler. Aradaki dört yüz milyar unutuldu, yüz altmış milyar ispatlanamadı. Farklı tarihlerde farklı kişiler noktasından virgülüne birebir aynı ifadeyi verdi. Seçim çalışması suç sayıldı. Kreş bağışları rüşvet sayıldı. Kurultayımızdaki sloganlar, pankartlar, tezahüratlar suç sayıldı. Yolsuzluk soruşturması dediler, C H P'ye kapatma istemi çıktı. Tek kare fotoğraftan casusluk çıkardılar, örgüt şemasına koydular. Kiptaş'tan delegelere daire verildi dediler, tek bir kayda rastlanmadı. Delegelere iPhone dağıtıldı dediler, bahsedilen telefon modelinin o tarihte henüz piyasaya sürülmediği ortaya çıktı. İddianamede yer almadı. Parkelerin altından iki milyon dolar çıktı dediler, iddianamede yer almadı. İmamoğlu dükkanımı gasp etti dediler, yapısı kaçak çıktı. Neydi hakikat? Örgüt dediler, örgüt çıkmadı, suç dediler, suç çıkmadı. C H P gençlik örgütleri olarak hatırlatıyoruz. Geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çeşitli suçlardan dolayı on sekiz dosyadan dava açıldı. Fakat polis kapısını çalmadı, nezarete konmadı, tutuklu yargılanmadı, kesin hüküm giymeden cezaevi nedir bilmedi. Bugün ise aynı kişi en güçlü siyasi rakibine yönelik iddianame henüz mahkemece kabul edilmeden elinde bulundurduğu medya gücüyle Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu peşinen suçlu ilan ettiriyor. Hakikatten bahsettik. Peki neydi yalan, neydi kötülük? Bazı kanallar ve yayınlar maşa haline gelmiş, masumiyet karinesi ayaklar altına alınmış durumda. Utanarak izliyoruz ve görüyoruz ki asılsız, delilsiz bu kopyala yapıştır iddianame üzerinden yorumlar yapılıyor. Bol keseden hükümler dağıtılıyor.
Bugün karşımızda öyle bir tablo var ki seksen altı milyonun vergisiyle ayakta duran T R T muhalefetin söylemlerine yer vermeye tenezzül dahi etmiyor. Bu da yetmezmiş gibi bir de muhalefete yönelik karşı propaganda yapıyor. Halkın haber alma hakkını koruyan bir kurumun böyle çalışması asla ve asla kabul edilemez. on dokuz Mart'tan sonra yaşanan süreçte siyasi operasyonların ekran ayağı haline gelen ve sözde dezenformasyonla mücadele içinde olduğunu söyleyen iktidarın dezenformasyon makinası T R T her gün yaptığı haberler ve yayınlarıyla iftirayı besliyor. Bu ülkenin milyonlarca yurttaşının vergisiyle çalışan bir kurumun görevi bu mudur? Ellerindeki resmi belgede yedi yüz yetmiş iki bin T L yazıyor. T R T ekranlarında bunu yedi yüz yetmiş iki milyon T L diye halka sunuyor. Madem öyle, gelin milletimizin gözünün içine baka baka gerçek rakamları konuşalım. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç döneminde T R T'nin yurttaşın aldığı telefon, bilgisayar, tablet ve akıllı saatlerden topladığı bandrol geliri neredeyse otuz milyar T L. iki bin yirmi üç yılında kurum dışından getirilen konukların konaklaması için harcanan para on dört nokta dört milyon T L. Dışarıdan sağlanan hizmetlere üç milyar dört yüz yirmi bin yüz altı T L aktarıldı. Görüntü, dekor, kostüm, makyaj ve aksesuar için ödenen tutar on iki milyon yüz yetmiş iki bin T L. Peki bu para nereden geliyor? Bunların hepsi milletin cebinden çıkan paralardır. Her ay faturamıza yansıyan kalemlerden, kamu kurumlarının aktardığı bütçelerden, her haneden, her işletmeden, her esnaftan alınan vergilerden, kısacası hepimizin alın terinden. T R T yerinde duruyor, stüdyolar yerinde, kameralar yerinde, bu milletin ödediği vergilerle alınan tüm ekipmanlar yerinde. Bugün C H P Gençlik Örgütleri olarak Türkiye'nin dört bir yanından duyulacak bir çağrı yapıyoruz. Mecliste yasal düzenlemeler yapılsın. Duruşmalar T R T'den canlı yayınlansın. Bu halkın vicdanından, milletin adalet duygusundan korkmayın. Bilinsin ki karşımızda her ne kadar siyasi güçlerini öfke ve korku üzerine kuran bir iktidar olsa da bizler haklı, erdemli ve güçlü bir mücadelenin sahipleriyiz. Biz kendimize güveniyoruz. Karanlık yolları aydınlatacak adalet meşalesini her daim yanımızda taşıyoruz.
seksen altı milyonun vicdanına, halkın adaletine güveniyoruz. Çiğ yemedik ki karnımız ağrısın, dezenformasyon son bulsun, masumiyet karinesi korunsun. Onlar her gün, her saat konuşuyor. Bir de Ekrem Başkan konuşsun. Dava T R T'de canlı yayınlansın.
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş.